Şimdi yanlış anlamayın da Ruhi Gedik'i falan hepsini ben İspanya'da tutuklatmıştım yani. Ziya Candemir falan, Mehmet Kılıç, Mehmet Kabul, ne bileyim Adem Kibar, Erol Uzun. Bunların hepsini ben İspanya'da tutuklatmıştım, biliyor musun? Oradan tanıyorum ben bunları. Tanıyorum değil de tutuklattığım insanlar işte. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin hukukçuları, savcıları niye suçlularla beraber olmuş? Aynı dairede kalıyorlar. Birlikte de yalan söylüyorlar. Soru bu. İsim listesi kanıt. doksan dört İspanya. Getirtirin isim listesini görersiniz. Abdullah Öcalan, Fethullah Gülen'in teröristlerin ne zamandan beri hukukçuları var? Normalde bunların hepsini cezaevine atmanız lazım Türkiye Cumhuriyeti. Oğlum siz beyniniz yok mu? Kendiniz adamları tutuklayın cezaevine atın diye bana karşı yalan söyledi diye. Hı? Bu çocuk sübyancı piçlerin, bok yiyenler, yamyamlar yüzünden mi bana karşı iftira atıp iki bin yirmi ikide ya da ondan önce diyorsunuz ya, iki binden önce beni tutup ben e, tutuklanacakmışım falan. Ne için tutuklanacağım oğlum? Ben, ben milleti kurtaranım. Cumhurbaşkanları, peygamber ailelerini kurtaran benim. Papayı falan kurtaran benim. Göt verenler. Bak. Nasıl otuz iki sene sonra kimlerle suç ortağınız, suç ortağı olduğunuz belli oldu? Ha. <laughs> otuz iki sene önce olay yerindeysiniz hepiniz birlikte. Yarın, yarısı yakalanıyor, yarısı kaçıyor. otuz iki sene sonra da hepsi bir arada toplanmış gene yalan söylüyor. Pat yakalanıyorlar. Hem Türkiye'de hem Almanya'da. Cumhur, Cumhurbaşkanları da bana soruyor. Ben mi yaptım diyor. Ha oğlum, yapanlar gözünüzün önünde. Tutuklansana. Yoksa siz Ermeni misiniz? Ermeniler öyle mi eğleniyormuş falan. Açık açık soruyorum hakimlere, savcılara. Beni yargılayanlara. Oğlum aranızda öyle eğleniyorsanız beni niye karıştırdınız?